Anne bir işim var vereceğim. Allah diyor kimsenin kimsenin eline düşürmesin, evladının bile eline düşürmesin lan vereceğiz tamam. Burada fırın var git diyor ekmek al anne diyorum uygulaması var basıyorsun getiriyorsun ben giderim diyor ben, ben alırım diyor. Koşuyor ayakkabılarını giymeye çalışıyor. Lan dur gideceğiz alacağız ya bir de öyle bir bak bulmuşlar ki ben gideyim deyince sıçrıyorsun yerinden koşup almaya gidiyorsun. Buraya bir parça bir şey dökülüyor böyle başlıyor bütün evi baştan aşağı silmeye. En sonunda bana da dokunduruyor şu diyor cama diyor boyum yetişmedi diyor orayı bir sil. Ya anne ben ne anlarım cam silmekten diyeyim. Ana baba duası al diyor cennet diyor anaların ayakları altında diyor. Ne alaka cennete gideceğiz bir de durduk yere cam silmedik diye. Hemen akrabalardan örnek veriyor. Bak diyor bu da diyor anasına diyor böyle yaptı. Anasını diyor üzdü diyor. Bak diyor şimdi ne halde diyor. Sen diyor bu işi yapıyorsan benim diyor dualarım sayesinde. Bizim kabiliyetin amına koyayım hiç bizde bir şey yok. Takmış kafayı benim storylere hep diyor bağırıyorsun diyor. Hep diyor çağırıyorsun diyor. Hep diyor küfür ediyorsun insanlara diyor. Ya diyorum anne şaka bunlar diyorum gülüp eğleniyoruz yani gerçek değil bunlar. Kim gülüyor bu şakalara diyor. Şomarlak diyor vuruyorsun diyor insanlara. Şomarlak değil lan. Çalışıp yoruluyoruz bana diyor ki sen daha çocuksun çalışacaksın tabii diyor. on beş dakika geçiyor aradan. Oğlum e, e yaşında geçti senin. E, e ben daha ne kadar yaşarım bilinmez torun yok mu? Ulan içine sıçayım az önce daha on beş dakika önce çocuksun dedin takvim mi de arkadaşlarının oğulları var onlar fenalık. Oğlum efendim anne e, benim arkadaşın oğlu var o da çok güzel oyun oynuyor onu da elinden tut diyor. Ya anne diyeyim bu iş öyle bir iş değil hani elinden tutup çene lazım konuşmakla mizah lazım yetenek lazım. E o da konuşuyor diyor. Anne benim arkadaşın altı aylık oğlu da konuşuyor çatır çutur. Yayıncı mı yapayım onu da? E Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Oluyor diyor ki Allah diyor senden razı olsun diye Allah diyor herkese senin gibi evlat versin diyor. Lan bir kanal değiştiriyoruz. Al diyor beste kargayı oysun gözünü diyor. Bir zevkimiz var diyor onu değiştiriyor diyor. Ya kurban olayım ne oluyor size gözünüz elli yaştan sonra bir sıyırtı başlıyor. Aslında bir tane insan belirlemiş default bütün arkadaşlarıma o zannediyor. Sigara içeyim o başlattı seni diyor. Ben diyor bileyim benim oğlumun diyor merakı yoktu diyor böyle şeylere diyor. Anne ben bu içine sıçtığımın sigarasını on beş senedir içeyim ben. Default belirlemişsin herkes aynı kişi zannediyor. Kafayı yaptığım şakalara ben diyor bütün fenomenleri diyor takip edeyim diyor. Hiçbirinin diyor takipçisi diyor seni sevdiği kadar diyor sevmiyor diyor. Hepsi diyor senin diyor arkanda sen de diyor onlara bağır çağır diyor ancak.